Merhaba arkadaşlar, ben Derviş, Gezgin Derviş YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün ne yapıyoruz? Bugün Vosvos Sohbetleri'nin yeni bölümünü çekiyoruz ve bugünkü konuğumuz Ahmet Yusuf Kılıç. Kankacığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Merhaba. İyiyim. Çok şükür.
Sabah köründe geldim, rahatsız ettim seni ama.
Yok, her zaman bir sabahçıyız yani biliyorsun.
Evet, kahvemizi içtiğimize göre videoya hazır olduğumuzu düşünüyorum ve hızlı bir şekilde başlatıyorum.
Hazırız gayet. Başlayalım.
Vosvos Sohbetleri başlıyor.
Başlayalım.
Evet kankacığım, tekrardan hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Nasılsın?
İyiyim. Çok şükür. Çok güzelim. Siz nasılsınız?
Bomba gibisin.
Bomba gibiyim. Sizleri sormalı.
Biz de iyiyiz. Allah'ın izniyle yeni bölümümüzü çekiyoruz ve hızlı bir şekilde başlıyorum. Vosvos Sohbetleri bugünkü konu Ahmet Yusuf Kılıç dedik.
Evet.
Ama Ahmet Yusuf Kılıç kimdir? Namı diğer isminle Lastik Adam kimdir?
Aynen. Ahmet Yusuf Kılıç kimdir? Ahmet Yusuf Kılıç tabii ki söylediğiniz şekilde namı değer lastik adam olarak şu anda tabiri caizse söyleniyor. Tabii lastik adamın hakkını veriyor muyum diye dersiniz. Yani çok kabaca olacak biraz da böyle bir kendini beğenmişlik gibi görünmesin ama evet veriyorum gerçekten büyük çabalarımla.
Evet, fazlasıyla veriyorsun. Yok, burada bence mütevazı davranmana gerek yok çünkü bence fazlasıyla veriyorsun.
Evet, vermeye çalışıyorum çünkü gerçekten zor bir süreç, zor bir yoğun. Ben aslen Hataylıyım.
Hı hı.
İstanbul'da yaşıyorum yani uzun bir süredir burada yaşıyorum ama orada doğdum. Burada öğrenimi ilkokul, lise, daha sonrasında üniversite olarak hayalim bir beden eğitimi öğretmenliği hayalim vardı gerçekten.
Hı hı.
İstanbul Aydın Üniversitesi'nde geçen sene bölümümü bitirdim. Beden eğitimi öğretmenliği bölümünü sağ salim bitirdim.
Üniversiteyi bitirdin yani. Çok şükür.
2 yıldır da özel bir sektörde, özel bir okulda öğrencilerime güzel örnek olarak dersler vermeye çalışıyorum kendi branşım.
O hayalini gerçekleştirdin yani. Beden eğitimi öğretmeni oldun.
Evet, çok şükür büyük çabalar sonucunda verdik yani.
Evet. Yani sen o zaman şöyle diyebilir miyiz? Küçük yaşlardan beri aslında spora bir eğilimin vardı.
Eğilimim vardı gerçekten ama bu alanda farklı bir yeteneğim var mı yok mu tarzında bir düşüncem yavaş yavaş oluşmaya başladı.
Hı hı.
Yani ekranlar karşısında bu tarz farklı şeyleri izleye izleye yani dedim ki bende bir şey var mı acaba? Neden bende bir şey yok tarzında bir merakla devam ederek kendimi geliştirerek keşfettim yani kendimi.
Kendini geliştirdin. Aslında kendini keşfettin, evet. İçinde olan bir yetenekti bu.
Aynen yani keşfettikten sonra keşfettiğim kişinin daha da üst seviyesine ulaşmayı başardım diyeyim size.
Peki bu Lastik Adam isminden biraz bahsetmek istiyorum. Lastik Adam nereden geliyor ve sen tam olarak bu Lastik Adam isminin hakkını nasıl veriyorsun? Ne yapıyorsun?
<clears throat> Lastik adam derken şimdi lastik kökeninden gelelim. Lastik biliyorsunuz yani esnek bir cisim.
Benim de sahne şovlarımda tamamen bütün koreografilerimde vücudumu tamamen esneterek bir görsel sunduğum için insanlar lastik gibi dediğinden dolayı ya bu adam lastik gibiymiş falan. Ya lastik adam tarzına döndü. Ben de güzel bir isim olarak hoşuma da gitti yani lastik adam diye. Öyle devam etti. Çünkü gerçekten bütün sahnelerimde sıra dışı ve ya ilk zamanlarda benim bile garip bulduğum hareketlerim vardı yani. İnsanlar zaten normal olarak şaşırıyorlar. Onlar da bu şekilde tepki vererek lastik adam diye öyle kaldı yani.
Şu anda da onu kullanıyorsun. Yani aslında vücudun esnek olmasından kaynaklanan bir isim bu ve oradan geliyor.
Evet. Aynen öyle.
Peki şeyden bahsetmek istiyorum. Bu Yetenek Sizsiniz'e katıldın galiba, değil mi?
Evet, Yetenek Sizsiniz Türkiye'de.
O süreçten biraz bahsetmek ister misin?
Bahsedelim. Aslında benimkisi böyle direkt yarışmaya katıldım bitti olayı değil. Dediğim gibi küçük yaşlarda benim bir merakım vardı. Hani acaba acaba diyordum yani. Çünkü gerçekten bir sahneye çıkıp insanların karşısında bir şey yapabilmenin hayalini kurmuştum daha önce.
Hı hı.
Bu tarz bir yarışmacıyı seyrettim. Gerçekten beni etkiledi yani. Hani acaba ben ne güzel dedim. Hani bir sahnede böylesine garip bir şeyi sergilemek, insanların karşısında ilgi odağı olabilmek çok güzel bir şey. Ben de dedim ki yani bende var mı acaba diye. Onu örnek alarak yani her şeyden bir kıvılcım gerekiyor insana.
Evet, kesinlikle.
Oradan benimkisi de bir ateşlendi diyelim.
Hı.
Ondan sonra gerçekten hayalimin üst noktasına kadar gitmeye çalıştım ve gördüm yani. Hani o sahneye çıkmayı bırakın, o sahnede enteresan ve sıra dışı performans sergileyerek jürinin de övgüsünü almayı başardım yani.
Kaç senesiydi bu Yetenek Sizsiniz'e katılma dönemi?
2016'da ilk katılım performansımı sergiledim.
2016'da katıldın. Hı hı.
Tabii o zaman biraz acemiydik normal olarak, hani sahne olarak. Acaba ne yapacağım, nasıl bir koreografi yapacağım, hani hiçbir desteğimiz yok. Ama oradan sonra tekrar katıldım ikinci defa.
İkinci defa katıldın yani.
Evet, geçen en son sezon.
İlkinde kaça kadar gittin? Kaçıncı elemeye kadar gittin?
İlkinde yarı finalde elendiğimi hatırlıyorum.
İlk elemede eğlendin mi? Yarı finalde. Gene iyi gitmişsin ama ilkine göre.
Evet, evet. Geçen sezon finalist oldum.
Aa.
Evet. Jüride Ali Taran, Hülya Avşar, Acun abi vardı.
Hı hı.
Onlar yani en çok korktuğum Ali abiydi, Ali Taran. Biliyorsunuz biraz <laughs> zor seçici bir insan kendisi.
<laughs> Evet.
Buradan ona selam olsun.
Kendisine selamlar.
Acun abi de Avşar'a da buradan. Ama gerçekten başarılı bir şekilde onların da övgüsünü aldığını görmek bizi motive etti yani gerçekten çok.
Neler hissettin o an final sahnesinde bulunduğun zaman neler hissettin?
Şimdi insanlar size bakıyor, kamera karşısınızdasınız, yani kamera sizi çekiyor, yani 70 milyona size bir gösterme imkanı sunuyor sizlere. Bir de hani Tamam, insanlar garip buluyor ama sen günlerce çalışıyorsun, koreografi yapıyorsun. Acaba şurada yanlış yaptım mı, orada yanlış yaptım mı? Hani sen yanlış yapsan bile belki insanlar bunu fark etmeyebilir. Çünkü sıra dışı bir şey yaptığınız için yani oradaki yaptığın yanlışı bile belki koreografinin parçası olarak da görebiliyorlar bazen.
Evet.
Ama ben gerçekten o anlarda düşünüyorsun yani yanlış bir şey mi yaptım acaba, hani güzel mi gitti, insanlar nasıl gördü falan, bunları düşünüyorsun ister istemez.
Hı. Çünkü kendini o an izleme fırsatın yok.
Ama
Ve sizinkisi de tamamen görsel üzerine olduğu için.
aynen fırsatın yok. Aynen, kesinlikle. Hepsinde farklı şekilde koreografiler sunmak gerekiyor. Her konuda, her dalda olsun yani ama biz de inşallah daha da güzel şekilde hayallerimize ulaşacağız tabii ki şu an.
Hı hı. Finalde elendin.
Finalde tabii birinci olamadım.
Sonrasında neler oldu?
Hani
Yetenek Sizsiniz sana neler kattı?
Yetenek Sizsiniz bana neler kattı? Aslında çok şey kattı. Bazı insanlarımız basit bakıyor yani hani yarışmaya çıktığında ne oldum tarzında diyenler var. Çok nadir de olsa. Hani bu kötü eleştirileri de dikkate almak lazım. O insanlar neden böyle düşünüyor demek lazım.
Tabii.
Çünkü o işin içinde değil. Yani Yetenek Sizsiniz Türkiye yarışması gerçekten Acun abinin düzenlediğim yani enteresan bir yarışma. Çünkü gerçekten yeteneğinin farkında olup orada güzel bir şekilde onu icra eden kardeşlerimiz, abilerimiz, ablalarımız orada kendini gösterme fırsatı bularak belki de çok şekilde iş imkanına sahip olabiliyorlar. Çünkü yani ekran karşısında kendini sunmak her yerde her insanın nasip olacağı bir durum değil yani. Her insan böyle bir imkanı bulamaz.
Ki sen bayağı finale kadar da gittin yani.
Aynen. Ben bunun çok ekmeğini yedim. Hani sahne alıyorum yurt içi, yurt dışı her yerde. Ya bunlar bir reklam olarak insanlar diyor ki "Ay, yarışmada çıkmış, finalist olmuş, bir izleyelim." Yani direkt böyle katkısını görüyorum yani. İnsanlar bakıyorlar, görüyorlar.
Yani şu anda hala aktif olarak sahne şovlarına devam ediyorsun değil mi?
Tabii aktif olarak sahne şovlarıma devam ediyorum.
Hatta en son Antalya'dan geldin galiba.
Aynen, Antalya'daydım. Evet.
Antalya'da olduğun dönem çekim yapacaktık, gerçekleştiremedik.
Aynen.
Şu anda yakaladık. Bayağı yoğun bir süreçti bu arada.
Evet, sizin gibi biz de yoğun bir şekilde devam.
Devam. Evet, şu anda yakaladık ve seni biraz daha yakalayalım, seni biraz daha yakından tanıyalım diye böyle bir sohbet gerçekleşiyor.
Yani her zaman. Ben de çok mutlu oldum yani.
Teşekkürler. Peki sen şimdi günlük olarak böyle antrenmanlar falan yapıyor musun? Vücudun esnek kalabilmesi için nasıl bir rutin izliyorsun?
Günlük olarak antrenman yapıyor muyum? Evet, tabii ki yapıyorum. Ama vücudumun ekstrem bir özelliği hani şu an şov yapın deyin siz bana şov yapın deseniz ben direkt şovumu yaparım. Hiç zorluk çekmeden.
Hı hı.
Ama ısınmasını tabii ki yani ben direkt yapıyorum deyip de yapmamazlık yapmıyorum. Ama zorunda kalsam direkt bir anlık bir şova gitsem mesela direkt yaparım yani. Öyle bir şey olmadı da daha önce.
Ama tabii ki de bu sağlıklı değil senin vücudun için.
Yani normal olarak değildir zaten ama benim bana bir ekstrem olumsuzluk yaratacak bir durumu söz konusu değil ama ya o vücudumun özelliğinde barınıyor.
Anladım. Kendiliğinde olan.
Ama ben tabii ki esniyorum, daha çok kendimi hazırlıyorum sahneye.
Hı hı.
O havaya giriyorum. Onu her zaman yapıyorum tabii ki. Yapmazlık olmaz. Her sporda ısınmak, antrenman yapmak çok önemli bir parça.
Evet, kesinlikle her spor öncesinde yapmak gerekiyor bu.
Sakatlığı önleyici bir şekilde gerek yok yani.
Peki ben şimdi sana Vosvos sohbetlerinin vazgeçilmez sorusunu sormak istiyorum.
Tabii.
En büyük hayalin nedir?
En büyük hayalim. Küçükken en büyük hayalim bir tane kramponumun olmasıydı.
Evet.
Şu anda tabii ki <laughs> büyüyünce hayaller değişiyor.
Büyüyünce hayaller de büyüdü. <laughs> Evet.
Büyüyünce tabii ki ben aslında çok ufakken bir futbolcu olmayı çok isterdim. Hani ve bir doktor olmak da aklımın ucunda vardı. Ama yaş ilerledikçe, spora daha çok iç içe girdikçe dedim ki ben beden eğitimi öğretmeni olacağım dedim. Çok şükür onda olduk. En şu anda hayaline ulaşmak istediğim bir nokta bütün dünyada, yurt dışında hem ülkemi temsil ederek bu yeteneğimi kullanarak ses getirmek istiyorum. Yani daha da güzel bir şekilde koreografilerle ve daha da güzel şekilde imkanları değerlendirerek hem ülkemi temsil edip hem de ses getirmeyi çok istiyorum.
Bunun hazırlıkları içerisindesin o halde.
Evet, içerisindeyim. İnşallah yurt dışında birkaç girişimimiz var şu anda. Romanya'dan haber bekliyoruz. Onay aldık ama şu an pandemi gerçekten çoğu şeyi biraz sarkıttı bize.
Evet, bu pandemi döneminden bahsedelim. Bu pandemi dönemi hepimizin büyük bir yarası. Bu pandemi dönemi nasıl geçti senin için?
Çok yarısı. Pandemi dönemi normalde sezonlarda bizim yani şahsen Akdeniz bölgesinde sezon sahne sezon şovlarımız oluyor. Genelde zaten tüm Türkiye'yi geziyorum yani hemen hemen.
Hı hı. Aslında sen de bir gezgin sayılırsın.
Ama genel aynen bakarsınız bir yere gideriz, sahneye gidiyorum deriz, bir şeyler çekeriz yani belli olmaz.
Evet, neden olmasın? Yani böyle bir şey yaparız Vosvos'ta. Yolda da çok güzel içerikler çekeriz bence.
Aynen yani sezon şovu oldu. Hatta ben geçen sene sezona gittim. Yani pandemi var diye hatta yarım yamalak gitti yani o da tam olmadı.
Hı hı.
Çünkü normalde haftanın 5 günü şovunuz oluyor. Bir gün oluyor, bir gün olmuyor. İkinci, üçüncü gün otel kapatmış, kabul etmiyor. Diğer şov alanları kabul etmiyor. Böyle tam böyle verimini alamadan geçirdik sezonu. Tabii ki yani insan sağlığı her şeyden çok önemli.
Tabii. Çünkü hepimiz böyle bir şeyle ilk defa karşılaşıyoruz.
Yani ben kazanacağım diye hani pandemi olmuş diye yakınmak istemiyorum. Çünkü çok can benim de yakınlarımdan vefat edenler oldu.
Hı, başınız sağ olsun.
Yani gerçekten çok zor şeyler. Yani sırf maddi kazanmamızın önüne geçtiğini düşünerek bir yorum yapmak istemiyorum.
Hı hı.
Böyle olması gerekiyormuş diyelim. Ama giden canlarımız geri gelmeyecek. Yani şu parayı bir şekilde kazanırsın.
Evet.
Hani bir sene beklersin, 2 sene beklersin, 3 sene ama giden can tekrar geri gelmiyor maalesef.
Kesinlikle, kesinlikle öyle.
<clears throat> Ama tabii biz de sıkıldık artık.
Şu anda da tam gaz sahne şovlarına devam.
Devam. Tabii tam tam bitmedi yani pandemi.
Hala etkisini görüyoruz.
Hala etkisini görüyoruz tabii, eskisi kadar olmaz.
Büyük bir nebze atlattık derken hatta şimdi yeni böyle varyanslar çıktı.
Şu an evet. İnşallah biter yani. Gerçekten sıkıldık yani. Hani
Evet, adam artık dünyaya açılmak istiyor.
hepimiz yani senin gibi. Ben senin kadar şu an daha açılamadım.
Yok, biz de çok açılmadık.
<laughs> Yok, ben senin gittiğin ülkelere gidemedim daha. Ben bir iki ülke gezdim şu anda.
<laughs> Hangi ülkeler?
Irak, Yunanistan, Bulgaristan.
Aa, Irak'ta ben de gitmedim mesela. Irak mesela merak ettiğim ülkelerden bir tanesi.
Ya Irak'a niye gidesin şimdi yani? Irak.
Ay niye gidesin olur mu? Aslında tam tersi. Bunları merak ediyorum. Çünkü millet hep böyle buralara gitmekten falan korkuyor ama oralara da gideceğim, az kaldı.
Yani şöyle korktuğu için tabii ben Irak, Erbil güzel bir yer aslında. Hani Erbil şehir.
Evet. Tamamen ön yargı bence bunlar insanlar için.
Ön yargı tabii ama şimdi tut da hadi Irak'a gideyim demez kolay kolay kimse.
Tabii kolay kolay demez. Ben de normal bir insan olmadığım için diyorum.
Yani aynen.
<laughs> Evet.
Aynen en güzeli yani maceralar aramak, aksiyon aramak çok güzel şeyler.
Evet, kesinlikle. Bu arada çok teşekkür ederiz. Bizi kırmayıp geldiğin ve burada hikayeni daha yakından tanıdığımız için seni daha yakından tanımak istedik.
Yok siz teşrif ettiniz yani her zaman.
Çünkü senin de bir hikayen var ve senin de bir hayalin var. Bu da anlatmanı istedik. Şimdi Vosvos sohbetlerinin yavaş yavaş sonuna doğru gelirken bizi izleyenlere söylemek isteyeceğin şeyler var mı?
Bizi izleyenlere söylemek istediklerim yani ben kendime sorayım aslında. Kendime sorduğum zaman şu cevabı veriyorum. Yani kendine ne söylemek istersin mesela?
Hı hı.
Mütevazı olmak her zaman benim için bazı yerlerde insana zarar verse de hani kötü yaklaşımda olan insanlara karşı ama mütevazı olmak güzel bir şey. İnsanlara karşı güzel davranmak, insanlara karşı hoşgörülü ve olgun bir şekilde davranmak o insanın yaptığı yanlışı bile doğruya çevirebiliyor geri geldiğinde.
Hı hı.
Yani ben dediğim gibi küçükken hani vasfı olmayan demeyeyim de bir özelliğini keşfetmemiş olmayan 12-13 yaşlarıma kadar bir çocuktum yani. Ama şimdi mesela şu yaşlarımda da daha çok yeni özelliklerimi keşfettim. Örneğin seslendirme de yapıyorum ben. Sahne sunuculuğundan olsun.
Aa, bunu bilmiyordum mesela.
Evet, seslendirme yapıyorum, şiir yazıyorum, şiir okuyorum. Onun dışında futbol oynuyorum, futbol hakemliği yapıyorum. Yani sadece sahne değil, hani kendi alanımda hani müzik olayına da biraz yöneldim.
Bunu da hep beraber öğrenmiş olduk. Ben de bilmiyordum bunu mesela.
Aynen. Yani seslendirme konusunda gerçekten ciddi girişimim var hatta hani onu tabii çoğu kişiyle paylaşmadım ama ses tonunu değiştirerek farklı bir şekilde mesela Türkiye'mizin önemli şehirlerinden İstanbul'dayız efendim, hoş geldiniz mesela.
Burada paylaşıyoruz. Evet.
Bu şekilde <laughs> Vosvos sohbetlerini çekiyoruz Gezgin Derviş'le.
<laughs> Bunda
Gerçekten keyifli dakikalar yaşadık. Teşekkürler efendim. Mesela.
<laughs> evet, bir spiker edasıyla
<laughs> Aynen mesela değiştiriyoruz.
bunlarla ilgili girişimlerin var yani.
Amerikan dublajı olsun. Seni lanet olası pislik, ne yapıyorsun dostum mesela.
Bu şekilde çalışmalarımız oldu. Hani sadece sahne bitti gitti yapmadık.
Anladım. Devamlı üstüne bir şeyler katıyorsun ve kendini keşfediyorsun.
Keşfettik. Aynı katmaya çalışıyorum tabii. Ekstradan olursa meyvesini yeriz diye düşünüyorum.
<laughs>
Ben de arkadaşlarımıza, abimize, ablalarımıza, annelerimize, babalarımıza mütevaziliği her zaman öneriyorum yani. Kırmak, kalp kırmak güzel şeyler değil.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ve bir keyifli sohbetin daha sonuna geldik.
Sonuna geldik. Umarım tekrar olur.
Vosvos sohbetlerine inşallah devamı da gelir.
İnşallah.
Avrupa'ya da açıldığın zaman bunları da konuşuruz. Belki bir beraber yolculuk yaparız. Bunu da bilemeyiz.
Yaparız. Seve seve.
Evet, belki bazı projeler olabilir. Şimdi Vosvos sohbetleri bir klasik olarak sloganımızla kapatıyoruz. Sloganımız neydi?
Hayallerim olmadan asla.
Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Kanala abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı ve like atmayı da unutmayın.
Görüşürüz.
Bugünkü konuğumuz Lastik Adam'dı. Hoşçakalın. Vosvos sohbetleri bitti.
İzleyelim. Bay bay.
<laughs>